Söyle şimdi söyle.
Anne adam mısın be? Yürüyerek gidiyorum markete.
<laughs> Önünü kapat ama hava çok soğuk. <laughs> Ebrar, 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 kadından adam olur mu? Ama sen bana adamsın anne dedin.
Anneme iyi ki doğdun. İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun anne.
Önünü kapat ama soğuk değil mi? Üşümüyor mu? Soğuk ama çok soğuk.
Doğdum kardeşim. İyi ki doğdun ben. İyi ki doğdun bana.
Maşa gibi artık doğum gününüzü saymaya başlarsınız.
<laughs> Hayır.
Yerlerini yıka.